Hepinize selam arkadaşlar, ben Vedat. Bugünkü videomda sizlerle beraber oyunlar oynayacağız. Burada oynamadığım çok fazla oyun olduğu için hmm, silmeyeceğim. Hepsinde puanlarım, ödüllerim olduğu. Brawl Stars oynamayacağım. Çok fazla videom var. Diğerlerinde az çok videom vardır. O motor ve araba yarışı oyunu en son iki tane videoda bırakacağım. Onlar çok güzel gelecek. <coughs> Bu Red Ball'da dört diyor. Herhalde bu paprikaları var bunların kötü oldukları. O ona bağlı mı onu bilmiyorum. Canım var mı? Var. on bir. Başla. Oyunu daha dün yükledim. Fırla. Çok iyi. Bunu at bakayım. Aa. La onu alamadım. Tüh be. Onu nasıl alamadım ya? Neyse olsun. Olsun. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu nasıl bir şey? Onu anlamadım. Bunu alacağız. Buraya atıyoruz herhalde. Heh, anladım. Hadi. Hadi dostum. Lan. Ay. Farkındasınız yıldızları toplamıyorum. Neden toplamıyorum? Bilmiyorum. Kızdın mı sen? Gidecek şimdi. Haberi yok. Oyun birazcık kasıyor. Seni öldüreceğim, gel buraya. Üstüne lan. Heh. Oraya kadar geliyor. E ben nasıl tırmanacağım? Kaçma. Tek canım kaldı. Seni öldürmem lazım. Çok saçma saçma hareket ettim. Çok saçma saçma hareket ettim.
Ya gene halen daha o hareketi yap yapıyorum. Ama gitmiyor arkadaş ya. Geri dönüyor oğlum, git hadi ya. Geçeceğiz. Ama değmedim. Vallahi hiç uğraşmayacağım, geçeceğim. Onunla ihtiyacım mı var? Var mı? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bas. Ya Allah'ım ya. Oyun da kasıyor. Buradan dene uç. Beni gördü, sinirlendi adamcağız. Uçtum diye. Hadi geç artık şurayı. Yes sir. Hızlı ama zıpladım. Yani oyun kastığı için ben oynayamıyorum. Havada uçuyorum. O ip tutmuyor mu bizi? Tutması lazım. Neyse. Daha bilinçli oynayacağız. Geri gel. Bir saat sonra. Olmuyor. Yapacağız ama sesler için. Buradan sonrasını kendi basıma göremiyorum. Evet, bir zahmet orayı da atlayayım. Atla. Düşürdüm. Yes. Yes sir. Var mısın yok musun benimle bu yarışta? Ek, reklam girdi. Hep Arapça. La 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 la. La la. La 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 la. Çikolata. Çikolata çik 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 ta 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 çikolata ta.
Uç. Uç. Selam arkadaşlar. Uç. Lan. Arabayla beraber seviye on dörtte videomuzu kapatalım artık.